Söyle. Hazar nerede ha? Hazar nerede söyle, bulayım onu ha. Ona engel olayım. Nerede? Hadi kendine gel Ayşe. Ayşe kendine gel. Nerede Hazar?
Benim oğlum öldü.
Nerede Hazar? Ayşe, Ayşe o bizim oğlumuz. O bizim oğlumuz, ölmedi o.
Yalan, benim oğlum öldü. Benim oğlum öldü, yalan söylüyorsun.
Ölmedi.
Kendi oğlunu kurtarmak için yalan söylüyorsun. Benim oğlum yangında öldü.
Ayşe ölmedi. Ölmedi ama ölecek. Kendi evladının katili olacaksın. Anladın mı beni? Kendi evladının katili olacaksın. Nerede Hazar söyle. Söyle. Hazar. Hazar oğlum aç şu telefonu. Hadi oğlum. Aç şunu. Babam iyiyim de bana. Hadi oğlum aç. Aç şu telefonu. Cevap, <laughs> cevap vermiyor. Ayşe söyle ne oldu söyle. Söyle nerede oğlumuz? Kendi evladını kıyacaksın söyle. Nerede Hazar?
Hazar biz, biz, bizim
O senin. Anası sensin onun.
benim oğlum.
Senin evladın o.
Benim oğlum.
Bizim oğlumuz.
O benim oğlum.
Söyle. Söyle bizim oğlumuz. Ayşe bir şey yap. Bir şey yap hadi bul onu. Bul onu ne olursa bul onu.
Oğlum. Mahmut. Merhaba. Cevap vermiyor.
Ayşe bir şey yap hadi bul onu.
Cevap vermiyor.
<laughs> Bul onu bul. Bul hadi.
Benim oğlum. Oğlum.
Hadi bir şey yap bir şey yap. Nerede Hazar? Hazar nerede?
Ölmüş mü?
Kim ölmüş? Kim ölmüş Miran, ne oluyor?
Anladım. Tamam.
Kim ölmüş Miran, ne oldu?
Miran? Ne oluyor? Ne oldu? Aslan ölmüş.
Şimdi ne olacak? Azize bizden bilecek bunu. Babama bir şey yapacak Miran.
Dur.
Babama bir şey yapacak, benim babamı bulalım.
Reyhan, Reyhan sakin ol. Sakin ol. O iyidir. Bir ara. Ara bir. A- ara Reyhan, ara bir sesini duy. Bir sesini bir rahatla. Gel. Dur gel gel sen şöyle gel. Dur gel. Otur şöyle tamam. Zeynep su getirsene Reyhan'a. Arıyorum şimdi tamam.
Çalıyor mu?
Çalıyor. Çalıyor. Sen duy sesini.
Aç babam. Aç babam hadi.
Açmıyor.
Reyyan evdedir belki, duymamıştır.
E, tabii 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 belki de.
Anneni mi bir arasan?
Yok yok, annemi ararsam anlar, bir şey olduğunu anlar benim sesimden.
Evet.
Miran, Aslan öldü.
Haberim var.
Bak beni iyi dinle. Aslan öldüğünü öğrenince Azize Hanım hemen hastaneden çıktı. Giderken de bana her şey bitti. Serbestsin, gidebilirsin dedi. Bir şey yapacak. Çok korkunç bir şey yapacak. Miran babanı bul. Bul onu ne olur. Azize'nin artık kaybedecek hiçbir şey kalmadı. Durdur onu.
Daha sonra konuşalım mı? Benim işim var.
Kötü bir haber aldın.
Reyyan kötü bir haber almadım. İşle ilgili aramışlar. Sen bir sakin ol. Bulacağız babanı.
Bulalım babam, babamı bulalım.
Ayşe, Hazar nerede? Nereye götürdünüz onu söyle. Nerede Hazar?
Şimdi gidip Hazar'ı öldürmeni istiyorum.
Nereye götürdüler oğlumu? Hadi bul onu.
Aynı benim gibi yansın istiyorum.
Benim gibi yansın istedim. Benim istediğimi yapacak. Benim istediğimi yapacak. Şimdi orada, orada yangın yerinde yakacak onu. Hazar!
Anne. Ha, iyi misin? Ben geleceğim de konağa evde misiniz diye bir arayayım dedim. Ha, e, tamam. Babam evde mi? Tamam. Tamam, görüşürüz hadi birazdan. Babam fabrikadaymış öyle diyor.
Ha? Bak gördün mü? Fabrikadaymış. İnsan orada makinaların sesinden kendi sesini bile duyamaz. Bak endişelenecek bir şey yok, gördün mü? Ben yine de ama uzaktan bakacağım nasıl olduğuna, sana haber vereceğim, tamam mı?
Ben de geleceğim seninle. Ben şimdi annemi ararım, derim ki vazgeçtim.
Reyyan, asıl o zaman meraklanır annen. Şimdi geliyorum dedin kadına. Hamilesi niye fikir değiştirdi der.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.